İlk Selanik.
İlke Atatürk kaç yılında doğdu?
1881.
Anladım. Babasının adı ne Atatürk'ün?
Hayır hayır.
Anladım. Atatürk nerede öldü? Nerede öldü?
Tamam. Nerede öldü? Bak, Dolmabahçe Saray Bahçesi'nde.
Tamam. Kaç yılında öldü?
1938.
Saat kaçta öldü?
9 beş.
Aferin sana. Öldükten sonra onu nereye yatırdılar?
Anıtkabir.
Aferin sana. Peki Atatürk nerede doğdu?
Selanik'te.
Oh, <laughs> şükür. Kaç yılında doğdu?
1881.
Aferin sana. Çok teşekkür ederim. Peki ilk Cumhurbaşkanımız kim?
Tabii ki de Atatürk.
Evet. Şimdiki Cumhurbaşkanımız kim?
Tabii ki de Abdullah Gül.
İlkeciğim çok teşekkür ederim yani. Bir kere daha soralım, garanti olsun.
Allah Allah.
İlkeciğim, Atatürk kaç yılında öldü?
1938.
Aferin sana. Öldükten sonra nereye yatırdılar onu?
Anıtkabir'e.
Anıtkabir nerede anneciğim?
İstanbul. Ama Ankara.
Ankara'da, evet. Peki Atatürk öldüğünde neredeydi?
Öldüğünde neredeydi?
Nerede öldü yani?
Nerede öldü? İstanbul Dolmabahçe Saray Bahçesi'nde.
Atatürk kaç yılında doğdu?
Arabam kaç yıl?
Kaç kere doğdu? Kaç yılında?
1881.
Nerede doğdu?
Nerede doğdu? Anne bana bir izin ver. Selanik'te.
Ay nihayet. Çok teşekkür ederim.
Bana izin.